Merhaba arkadaşlar, YouTube sayfama hoş geldiniz. Bugün Instagram'da e, bana yönelttiğiniz soruları cevaplıyorum. O zaman başlayalım. Ben kağıda yazmıştım bunları. E, çok fazla soru geldi arkadaşlar ama hepsi birbirine benziyordu zaten. Tanımadığınız için beni. Çünkü bu sayfayı yeni açtım. O yüzden genel sorular aynıydı. E, tabii gereksiz sorular da çok oldu. Onları cevaplamayacağım. Onu öncelikle söyleyeyim sizlere. Kırılmanızı istemem ama evet, saçma sapan sorular da yöneltildi bana. Onları cevaplamak istemiyorum. Bana ilk sorulan soru, yani en fazla sorulan soru, ne işle uğraşıyorsunuz? Ee, ben ilk açtığım sayfada zaten bunu belirtmiştim. Ee, ben resim öğretmeniyim. Ee, geneliniz beni güzellik uzmanı falan sanıyor. Ben güzellik uzmanı falan değilim. Ee, ben sadece kendim evde e, yaptığım bakımlarımı, e, tecrübelendiğim, yani sonuç gördüğüm şeyleri sizlerle paylaşmak istedim sadece. Spor eğitmeni de değilim. E, yaptığım spor rutinlerimi size paylaştım. Yani açıkçası ben resim öğretmeniyim. E, burcunuz nedir? Ben Akrep burcuyum ama e, çok fazla aslında astroloji çok fazla hani ilgilenmiyorum ama e, burcumu da okuyorum. Özelliklerini okuyorum mesela. E, yükselenim terazi. Büyük ihtimal şöyleymiş galiba. Yükselen otuz yaştan sonra yükselen etkiliyormuş herhalde. Yani yarı terazi yarı akrep oluyorum bu şekilde. Formunu nasıl koruyorsun? Sadece spor yaparak mı? E, formumu sadece sporla tabii ki de korumuyorum. E, ne yapıyorum? Aslında yemek yiyorum ben. Az yemek yiyorum diyemem. Yemeğimi yiyorum ama nasıl yiyorum? Sabah kahvaltıda e, illaki iki tane ya da üç tane yumurtamı yerim. E, ekmek de yerim. Ama e, dilimim çok büyük olmamak şartıyla. E, diğer yaptığım şey ise e, öğlen ve akşam yemeğim. Yani derler ya akşam yemeğini fakir gibi yiyeyim falan diye. Akşam yemeğini falan fakir gibi yemiyorum. Normal yiyorum ama e, ekmek tüketmiyorum. Sadece sabah kahvaltısında ben ekmek tüketiyorum. Diğer öğle ve akşam yemeğinde hiçbir şekilde ekmek tüketmiyorum. Ee, evet, hiçbir şeyden kısmıyorum, yiyorum ama e, nasıl diyeyim, canım çok tatlı çektiği zaman zaten smoothie yapımında da söylemiştim size. Acayip canım tatlı çekiyor mesela. Ne yapıyorum? Kendime e, karışım hazırlıyorum. Süt, bal, e, ondan sonra içine yulaf ezmesi ve meyve koyuyorum. Bu beni o şeyimi, şeker isteğimi köreltiyor. Bu şekilde yatıştırıyorum kendimi. Ondan hariç böyle her şeye saldırmıyorum yani. Bu şekilde arkadaşlar.
Olmazsa olmaz aksesuar veya eşyam var mı? Ee, olmazsa olmaz aksesuarım evet var. Takılarım. Ee, takı takmayı çok seviyorum. Ha, şu an evde olduğum için öyle takılarla beni çok fazla göremiyorsunuz. Evet, evdeyim çünkü. Ee, takıp takıştırmayı sevmiyorum evde. Ama dışarı çıktığım zaman, bir şeyleri kombinlediğim zaman evet, fazla takı takmayı seviyorum. Görselliği seviyorum takılarla. E, saatim vazgeçilmez bir eşyam ve aksesuarım. Saatsiz çıkmıyorum gibi. Boy ve kilon nedir? Evet, bu da çok sorulan bir sorulardan bir tanesi. Boyumu ve kilomu çok merak ediyorsunuz arkadaşlar. Tabii e, ekranda genelde herkes ince uzun gözüküyor. E, bakıyorsun boy bir altmış ama ben bir altmış değilim, bir yetmişim. E, kilom ise e, kilom <laughs> elli beş. E, aslında elli altı da olmuş olabilirim, bilmiyorum ama e, en son tartıldığımda elli beştim. Bunu elli altı yapalım. Tuhaf takıntım var mı? Evet, bu soruyu e, özellikle koydum buraya. Evet, takıntım var arkadaşlar. Hem de cidden tuhaf takıntım var. Mesela e, ben başkasının evinde çok rahat bir şekilde uyuyamıyorum, yatamıyorum. E, yatağa böyle yatak bana şey geliyor, uzak geliyor, farklı geliyor. Yastığı benimseyemiyorum falan böyle. Yani bir, birisinin evinde kaldığım zaman bu ablam da olur, bir e, akrabam da olur. Uyuyamıyorum yani sabaha kadar uyuyamıyorum. Bu takıntım var. Bir de e, birisinin evine gittiğimde e, size iğrenç gelebilir ama ben koklama huyum var benim. Yüzümü sildiğim bir şeye koklarım mesela. Havluyu kokluyorum. Birisinin evine gittiğimde havlularını illaki bir kokluyorum. E, tuhaf koku hissettiğim zaman yüzümü peçeteyle siliyorum mesela. E, ve yastık koklama huyum da var. Yastık da kokluyorum. Yastıkta yine aynı şekilde tuhaf bir koku olduğu zaman e, o yastıkta yatamam. Aynı şekilde bardak koklama huyum da var. E, dışarıda bir restoranta gittiğimde illaki o bardak önüme konulduğu zaman o bardağı hemen içine e, içeceğim içeceği koymuyorum. İllaki o bardağı bir kokluyorum. E, bardağı kokladıktan sonra e, içeceğimi koyuyorum. Takıntım bu. Yani tuhaf olan takıntım bu. Daha başkaları da var ama en tuhafı bu. Vlog çekmeyi düşünüyor musun? Evet, vlog çekmeyi düşünüyorum. Aslında çok istiyorum. Nasıl diyeyim? Ee, en son bir projem vardı. <laughs> Karantina olmadan önce bir projem vardı. Çok güzel bir proje. Ve e, gerçekten hani istediğim bir şeydi. Bu projeyi sizlerle paylaşmayı çok istiyorum. Ee, İnşallah şu karantina günlerini atlatırız ki e, o yapacağım şeyleri sizlerle paylaşırım. E, gezmelerimi, dışarıda yaptığım etkinlikleri sizlerle paylaşmayı çok istiyorum arkadaşlar. Ama ev vlogu çekmek istemiyorum açıkçası.
Başınıza gelen en inanılmaz şey nedir? Evet, başıma gelen e, en inanılmaz şey, e, bu tek kelimeyle açıklayabilirim bunu. Anne olmak. Evet, sekiz yaşında bir kızım var. Bunu zaten e, ilk e, şeyimde çek-, söylemiştim videomda. Başıma gelen en güzel şey anne olmaktı arkadaşlar. E, evet, sorularınızın bir bölümünü cevaplıyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ilk başta e, çok fazla gereksiz <laughs> mesajlar geldi. Ya, cevaplayacağım türden değildi onlar. Bu tarz mesajları da yazmazsanız sevinirim. Bir de şunu söyleyeceğim. E, genelde hani güzellik paylaşıyorum. Kadınlar, e, kadınların daha çok izleyeceği bir video gibi sanki. Ama şunu fark ettim. E, bana D M'den o kadar güzel hani sorular geliyor ki ve bunlar erkeklerden geliyor. E, işte ablacığım, e, saçım çıkmıyor. E, saç çıkması için ne yapmam gerekiyor? İşte başka bir erkek şunu söylüyor. Ablacığım siyah lekelerim var, cilt lekelerim var. İşte bunları nasıl çözüm sunabiliriz bilmem ne. Hani bu tarz erkeklerden de çok cevap geliyor, soru geliyor. Ee, öyle olunca ben e, diyorum ki aa ne güzel diyorum ya, sadece bayanlar izlemiyor. Demek ki erkekler de izleyebiliyor. Bu konuda evet biraz mutlu oldum diyebilirim size arkadaşlar. Ee, ve şu bir gerçek, eskiden e, bayanlar, e, bakımsız bayanlar e, istenilmezdi. E, şu an aslında erkekler kadınlara oranla daha çok bakımlılar, onu fark ediyorum. Yani e, erkeklerin yaptırmadığı şey yok şu zamanda. E, botokstur, dolgudur, ondan sonra manikürdür, pedikürdür. Eskiden yaptırmayan erkekler şimdi çok rahat bir şekilde yaptırabiliyor. Bu e, anormal bir şey de değil zaten. Erkekler nasıl bakımlı kadın istiyorsa e, biz de bakımlı erkek tabii ki de istiyoruz. Bu gayet normal, güzel bir şey bence. Bu beni mutlu etti yani. Bu şekilde soru yöneltmeniz. Çok sevindim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, beni tekrar görmek istiyorsanız ee, takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.